Kalitenin en çok yansıdığı varlıklardan birisi de kadındır. Kadının kalitesini bozmaya kalktın mı toplumda çöküyor. Kadının bakımlı olması, süslü olması, güzel olması yüksek kaliteyi gösterir. En güzel şekilde giyinsinler, en güzel şekilde makyaj yapsınlar, en güzel şekilde kendini yetiştirsinler, en güzel görevlere gelsinler. Değil mi? Arabaları güzel olsun, yemekleri güzel olsun. Yani kadın güzelliği bütün dünyaya hayat verir. Kadın güzelliği olmadı mı insanlar içine kapanıyor. Hayat çöküyor adeta. Çünkü güzel olan hiçbir şey kalmamış oluyor. Kadın güzelliği kalmayınca ne geri kalıyor? Adam hayvanları da sevmiyor. Çiçekleri de sevmiyor. Ne kalıyor geriye? Sadece çalışıyor adam. Ve yemek yiyor. Yine çalışıyor, yemek yiyor. Hayat bu mu ya? O zaman bezer adam. Olmaz. O zaman işte darbeler geliyor. Toplum huzursuz oluyor. Toplum yaşayamayacak hale geliyor. Bunalıma geliyor toplum. Güzellik olmadan, sanat kalite olmadan toplum yaşayamaz. Toplumun ana amacı hep güzellik, sanat ve kalitedir. Yani güzellik, sanat ve kalite demek Allah sevgisini ifade etmenin en yüksek şeklidir. Güzel konuşuyor Müslüman, güzel ahlak gösteriyor. Bu bir kalitedir. Temiz oluyor, bir kalitedir. Yardımsever oluyor, kalitedir. Yani İslami, Kur'an'ı olan her şey kalitedir. Ama bunları en güzel, en yüksek, en veciz, en halis ve en samimi şekilde uygulamak lazım.